Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben İsmail Türkmen, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuklarımızın yanındayız. Bugün büyük bir temizlik yapacağız bütün kümeslerimize. Arkadaşlar, size bir sürprizimiz var. Süsex kızımız gurk düştü. Yumurtaya yatırdık. Gördüğünüz gibi. Maşallah demeyi unutmayın. Oradaki tavuğumuz da yatıyor. Altında 14 tane yumurta var. İnşallah hepsini çıkarır. Bunu tanıtmak istedim gurk olduğunu. Bir de yeni bir hayvan cinsi getirdik arkadaşlar. Bunu da akşam sizlerle paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.